Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl nihai performans açılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Şimdi buradan Windows PowerShell'e geliyorsunuz. Biraz bekleyeceksiniz ve kodu böyle yapıştıracaksınız. Ben bu kodu açıklama kısmında bırakacağım. Bu kodu yazdıktan sonra kapatacaksınız. Ben tabi sileyim. Bu kodu açıklama kısmında bırakacağım size. Ve buradan güç planı seçin. Basacaksınız buna. Ve nihai performans sizde çıkacak. Sizde normalde böyle olması lazım. Ama siz nihai performansa basıp bilgisayarının nihai performans moduna alabilirsiniz. İşinize de yarar, bayağı bir performans artışı yaşarsınız. Umarım bu video faydalı olmuştur. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.